Selam arkadaşlar, bu videoda paten ile nasıl ayağa kalkarım, ayakta nasıl dengede dururum ve paten ile nasıl dengeli bir şekilde kayarım gibi sorulara cevap bulacağız. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açtığınız takdirde zaten ne olacağını biliyorsunuz. Hadi başlayalım.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. See you move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I'm a chop top in pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Süper. Şimdi e, patenimizi giydik. Evet, kalkış.
Kalkış, evet. İlk, ilk kalkış, eğer patene sıfırdan başladıysanız, bu gerçi biraz saçma oldu. Genelde sıfırdan başlanır ama hani ben hep böyle ileriki yaşlardaki insanlara göre <laughs> anlatıyorum daha çok. Hani çocukluğunda kaymış, sonra on yıl sonra tekrar deniyor gibisinden düşünürsek o zaman ilk olmamış oluyor. Ama diyelim patene yeni başladınız, pateni aldınız, giydiniz, bir bankta oturuyorsunuz ve ayağa kalkacaksınız. Emin olun ayağa kalkma kısmı bile biraz tehlike içeriyor eğer doğru şekilde hareket etmezseniz. Ayağa kalkarken banktan, eğer bankın böyle çok ucunda oturuyorsanız ve ayaklarınız da sizden daha ilerideyse, siz ellerinizle şuradan güç alıp kalkmaya başladığınız anda ileri doğru kaymaya başlarsınız.
Evet.
Ve kollarınız sizi taşımaz, ardından aşağı düşersiniz. Bunun olmaması için bacaklarınızı iyice kendinize doğru çekin. Hatta banka iyice oturun, ayaklarınız iyice sizin vücudunuzun altına doğru girsin. Dizlerinizi öne doğru bastırırken bu pozisyonda vücudunuzu da ön tarafa doğru eğip bu şekilde direkt yukarı doğru kalkmaya çalışın. Yani vücudunuza öyle bir hareket vermelisiniz ki kalkarken ileri doğru gitme eyleminde bulunmamalı. Aynı şekilde otururken de banka iyice yaklaşmış olun. Dizlerinizi öne doğru kırarak parmak uçlarınıza doğru eğilin. Bakın şu an eğildim. En son anda kendinizi arkaya bırakın. Eğer bunu yapmazsanız şu şekilde düşebilirsiniz mesela. Geldiniz, bankın dibindesiniz. Bir anda arkaya doğru eğiliyorsunuz doksan derece. Ve oturamadan belki biraz öne doğru kayarsınız veya otururken düşersiniz. Bunların olmaması için ayağınızı geri çekin, dizlerinizi öne doğru bastırın ve direkt yukarı kalkın. Aynı şekilde otururken de dizlerinizi öne doğru kırarak aşağı eğilin. Ondan sonra arkaya oturun. Eğer bu şekilde yaparsanız oturup kalkmalarda herhangi bir sakatlık yaşamazsınız.
Evet. Nasıl paten kayacağız? Paten kaymadan önce paten kayarken vücudunuzun belli bir formda olması lazım. Vücudun duruş şekli diyebiliriz. Bunu belki biraz böyle çalışmanız iyi olabilir. Böyle daha az kayan bir zemin, çim olabilir, evde halı olabilir. Hani pateni ayağınıza girip üzerinde bir durursunuz bir süre, denersiniz. Bu nedir? Bunu anlatayım. Paten üstünde dururken vücudunuzu bir kere kendinizi kasıp gergin hale getirmemelisiniz. Çünkü eğer vücudunuzu sıkarsanız kaslarınızı, kollarınızı, bacaklarınızı pateni kontrol etmeniz zorlaşır.
Hı hı.
Tabii ilk zamanlar panik haliyle ve korku haliyle bu ne yazık ki oluyor. Ama zaman geçtikçe korku azalıp vücudunuzu kasmadığınızı gördüğünüzde daha iyi kaydığınızı da fark edeceksiniz. Mümkünse kendinizi kasmayın ve rahat bırakın. Yandan size bakıldığı zaman dizleriniz her zaman öne doğru kırık olmalı. Diz kapaklarınızı parmak uçlarınıza doğru ittirdiğinizi düşünün. Yani kesinlikle bacaklarınız gergin bir şekilde durmamalı. Dizlerimi öne doğru itiyorum, parmak uçlarıma doğru ve vücudumun üst tarafını da belimden öne doğru biraz eğiyorum. Burada istenen ideal pozisyon omuz, diz ve parmak ucunun aynı hizada olması. Eğer zaten siz bu simetriyi sağlarsanız ağırlık merkeziniz önde kalacağı için arkaya düşme riski minimize olur. Çünkü patende en çok yaşanılan düşüş arkaya düşme.
Evet.
Neden? Çünkü yürümekten gelen bir vücudun denge alışkanlığı var. Siz pateni giydiğiniz anda eğer dediğim gibi vücudunuzu öne eğmeyip dik durursanız, dizlerinizi kırmayıp da bacaklarınızı da gergin tutarsanız paten direkt ayağınızın altından bu şekilde gider ve arkaya düşersiniz. Bunun olmaması için dizleri kırın, omuzları öne doğru eğin. Bu kadar. Dizlerinizi ne kadar kırarsanız düşme riskiniz o kadar azalır. Kırabildiğiniz kadar kırın. Ve hep şu denir genelde. Dengenizi kaybettiğiniz anda hemen eğilin. Eğilin çünkü yere yaklaşırsanız düşme riskiniz azalır.
Evet.
Ama nasıl eğileceksiniz? Bazen şöyle bir hata da yapılıyor. Mesela yandan bana baktığınızda dedim ya, dizinizi öne doğru kırarak eğileceksiniz. Bu şekilde. Bu şekilde küçülün olabildiğince. En fazla yere otuz santim yukarıdan düşmüş olursunuz. Ama eğer şu şekilde eğilirseniz yapılan hata arkaya oturur gibi, bu zaten sizin düşmenizi oldukça kolaylaştırır.
Değil mi?
Kesinlikle dizlerinizi öne kırın ve öne doğru eğilin. Eğer zaten korumalık takıyorsanız, zaten yeni başladıysanız kullanın. Yere yeterince bir mesafe eğildikten sonra kendinizi yere bırakabilirsiniz. Diyelim vücut formunuz okey. Dizleriniz öne kırık, bacaklarınız gergin değil, omuzlarınız da öne doğru bakıyor. Ve şimdi ilerlemeniz lazım. Şimdi bundan bahsedelim. Birkaç kere oturma kalkma çalışması yaptık. Hatta isterseniz beş on kere, yirmi kere yapın. İyice kendinize güvenene kadar.
Çimde, çimin üstünde yürüme.
Çimde de belki biraz yürüyebilirsiniz ama önce nasıl gideceğinizden bahsedeyim.
Şimdi vücudun nasıl duracağını anlattım. Dizleriniz kırık, öne doğru eğiksiniz. Onun haricinde bir de en büyük yapılan hata, paten üstünde dururken insanlar ayaklarını şöyle içe doğru kırık tutuyorlar. Bu belki içgüdüsel, belki korktuğunuz için veya böyle daha dengede duracağınızı düşündüğünüz için ama kesinlikle böyle durmayın. Yere basarken patenin tekerleri yere doksan derece basmalı. Ayak genişliğiniz omuz genişliği kadar ve dizleriniz öne doğru kırık. Bu şekilde durmanız lazım. İlerlemek istediğimizde de doğrudan biz ileriye gitmeye çalışmıyoruz. Kendimizi bir sağ tarafa itiyoruz, bir sol tarafa itiyoruz. Aslında yaptığımız bu. Yürümeden gelen alışkanlık nedir? Ayağını direkt öne doğru atarsın. Ve önce ayağını atarsın yürürken. Önce ayağı atarsın, sonra üstüne basarsın. Eğer patende gidip yürürmüş gibi ayağını öne atarsan bu olur. Ve birçok kişi gördüyseniz bunu yaşar ve ardından düşer. Çünkü patende kesinlikle ileri gitmeye çalışmıyoruz. Paten kayarken ayaklarımızın ucunu biraz dışa doğru açıyoruz. Ve ardından bir taraftan destek alıp, mesela sol taraftan destek aldım. Sağ ayağımı biraz öne koydum ve onu ittim. Gördünüz mü? Aslında yaptığım şey kendimi itmek, yürümek değil. Kendimi itiyorum. Ama bu hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken, kendinizi ittiğiniz anda bütün ağırlığınızı o ittiğiniz bacağa vermeniz lazım. Eğer vermezseniz, kendimi itiyorum ama bakın bacağım açılıyor, vücudum hala geride. Bacak açılır açılır ve düşersiniz.
Evet, bunu almam lazım. <laughs> Bunu almam lazım.
Evet, onu almak lazım. Bu nedenle ilk başta küçük itişlerle başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Ayağımı biraz ucunu dışa doğru açtım. Bundan destek alacağım. Bunu koydum. Kendimi bakın ufacık ittim. on santim. Sonra arkada kalan ayağımı aldım. Tekrar bunu öne koydum. Sonra diğerinden ittim. Ve bakın vücudum hep ön tarafa eğik duruyor, görüyor musunuz? Asla arkaya yaslanmıyorum. Vücudunuzu eğer bu şekilde böyle düz tutarsanız denge kaybı yaşama ihtimaliniz oldukça artar. Öne eğilin ve kendinizi çaprazlara doğru itin. Tekrar bir göstereyim. Evet, ne dedim? Tekrar bir bacağımdan güç alıyorum. Kendimi sol çapraza doğru itiyorum. Vücut ağırlığım ittiğim bacakta, ittiğim yöndeki bacakta. Sonra arkada kalanı alıyorum. Onu tekrar öne koyuyorum ve kendimi diğer tarafa itiyorum. İlk zamanlar bu adımlarınızın uzunluğunu olabildiğince küçük tutun. Emeklermiş gibi küçük küçük adımlar atın. Tek yapmanız gereken şey kendinizi ittikten sonra arkada kalan ayağı öne koyup tekrar onu itmek. Bu esnada şöyle bir hata yapılıyor genelde.
Şimdi ayaklarımızın ucunu dışa doğru açtık ya. İşte kişi başlıyor. Bunu itiyor. Sonra bu arkada kalan ayağı olduğu hizadayken şöyle baktığınızda şu hizasına olduğu yerde alıp buraya koyuyor öne. Bu sefer bunu itiyor. Sonra bunu itiyor. Bakın bacaklarım gitgide açılmaya başladı. Ve bunu engelleyemiyor, engelleyemiyor. Ardından düşüyor. Başlıyorum. Ayaklarımın ucu dışarı doğru açık. Kendimi önce sağa doğru ittim. Bakın çok çok küçük bir itiş. Sonra soldaki bacağı aldım. Ortaya koydum. Sonra onu ittim. Arkadaki ayağımı alıyorum. Öne, orta tarafa doğru koyuyorum ve tekrar dışa doğru itiyorum. Dediğim gibi burada istenen şey her iki tarafa eşit mesafe gitmeniz. Birbirinin simetrisi olması lazım her iki hareketin. Bunun için de hareketin tekrar orta noktadan başlaması lazım. Mesela ellerimle gösterecek olursam bu sizin ayaklarınız olsun. Ayaklarınız ucu dışarı doğru açık. Bunu ittim. Sonra bunu aldım buraya koydum. Sonra kendimi bu tarafa ittim. Her seferinde tekrar yanına koyuyorum. Ondan sonra itiyorum. Bu çok önemli. Ayağınızı tekrar toplayıp ortaya geri almanız lazım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Geçtiğimiz sene Eylül ayında düzenlenen yirmi bir kilometrelik yarım maratonunda neler yaşandı? İzlemek istersen hemen tıkla. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.